Merhaba dostlar. Bugün size nasıl latte için pürüzsüz bir süt kreması yapacağız onu anlatacağım. Teknikleri göstereceğim. İlk önce makinemizi açıyoruz ve buhar oluşması için buhar tuşuna basıyoruz. Buhar hazır hale geldiği zaman ekrandaki görsel yanıyor. İlk önce buhar çubuğunun içerisindeki suyu boşaltıyoruz. Daha sonra buhar çubuğunu tekrar çalıştırıyoruz. Sütün aşağı yukarı yarım santim bir santim kadar dışından başlıyorum. Bu esnada süt köpürmeye başlıyor ve öpücük sesi dediğimiz bir teknik var. Bunu duymaya başlıyorsunuz. Süt gördüğünüz gibi dönüyor, girdap oluşuyor ve bu öpücük